Şimdi bu zıplamalı olan hareketi tekrar yapalım. Reverans yaparmış gibi at bir bacağını, yani gideceğin tarafa doğru bir adım at, zıpla. Ondan tabii.
Soracağım. Bu öne attığım adım çapraz ya da şöyle açık mı olmalı, tam düz mü basmalı?
Ya o düz basmalı karşıya doğru. Düz gitmeli. Ama sen burada önemli olan nokta popoyu çıkartarak dışa doğru oradan gelip tekrar kalkmalısın. Çok vücudun dönmeyecek. Vücudun bana doğru hep mümkün olduğu kadar. Ama belden bir dönme var böyle. Şu, böyle dururken. Heh, evet. Bir on on iki tane yapalım. Şimdiden başlayalım saymaya. Bu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Tamam, çok güzeldi. Şimdi o sopayı tekrar alır mısın arkandakini ensene koymak için? Evet. Bacaklarını omuz genişliğinden bayağı bir büyük aç. Bir bacağının üstüne doğru yatarak sırtını dümdüz tutarak eğil. Çapraza demin yaptığımız gibi. Eğil, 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 eğil. Sırtın düz. Buradan kalk şimdi doğrul. Bacağının arkasını popo, popoyu kullan. Kaç oldu ben saymadım. Sen saydın mı? Sen de saymadın. Tamam, durabilirsin. Şimdi tek adımını öne atacağız. Bu hareketi tek adım önde olarak yapacağız. Evet, gövdeden öne doğru eğildin. Göğsünü dik bir şekilde doğruldun. Dizler biraz bükülebilir esnekliğe, dereceye göre.
Tamam, bu yeterli olmuştur. Diğer bacağa geçebiliriz. Sırt dümdüz, çok güzel. Kalktın, doğruldun. Tamam. Sopayı tuttuk elimizde. Aşağıya doğru bakıyor avuçlar. Öne doğru büyük bir lunge yaparken sopayı öndeki bacağımızın yanından yere doğru uzatıyoruz ve oradan sonra tek bir adımda doğruluyoruz. Başlayalım. Bu ikinci oldu. Hop, maşallah diyelim. En baştan bir daha. <laughs> Efendim.
Bir şey soracağım. Şimdi ben adımı böyle attığımda böyle eğileyim mi yoksa dik durup sadece uzanayım mı?
Biraz eğil. Yani ikisinin ortasını bul birazcık.
Tamam.
Sopayı elimize aldık. Avuçlar aşağıya doğru bakıyor. Öne doğru büyük bir lunge adımı atıp sopayı yandan, dizin dışından yere doğru uzatıp buradan tek hamlede kalkıp doğruluyoruz. Evet, yine kalça ve bacak için. Düz squatlardan çok öne atılan lunge gibi adımlarda kalça aktivasyonu çok daha fazla. Yani düz squat yapmak değil de böyle bacakları açarak tek bir adım öndeyken çalışmak kalçaya binen yükü arttırır. Bilge, sayıyor musun hiç? Tamam, ben de saymıyorum, ne güzel. Hı.
Son bir tane daha yap buraya. Çok güzel. Şimdi diğer tarafa geçiyoruz. Başta olabilir, konsantre olmaya çalış. Diğer tarafa vücut alıştı. İlk başta konsantrasyon ve denge zor olabilir ama sen yaptın derken <laughs> tahminim tuttu. Çok normal. Bir iki tekrar sonra bu tarafta alışacak. Çok iyi. İnerken nefes alıp kalkarken veriyoruz. Çok bilindik bir şey bu. Tutmayın. Ne zaman alırsanız alın. Pek bir önemi yok. İnsanlar yeni öğrendikleri şeylerde, çok konsantre oldukları şeylerde biraz nefes tutma eğiliminde oluyorlar. Dikkatinizi biraz da buraya verin. Yine evde sopa yoksa süpürge sapları çok işe yararlar. İki tane daha yap buraya Bilge istersen. Çok güzel, doğrulabiliriz. Sopayı şimdi önüne dik bir şekilde koy. Bacaklarını sumo squat şeklinde aç. Sopa göğsüne değecek gibi olsun. Da değsin. Çok hafif teğet geçsin. Ama çapraz değil, dik tutmaya çalış. Çünkü onun üzerinden, önünden böyle dik bir şekilde ineceğiz. O bizim göğsümüzü öne eğmemizi engelleyecek. Heh, dikkat et çenene çarpmasın. Göğsü öne engellemek için sopayı dayadık vücudumuza. Dik bir şekilde sopadan destek almadan sadece biraz bizi engellemesini sağlayarak aşağı inip squat yapacağız. Dik bir şekilde. Sonra kalkacağız. Harika. Nefesini al, vererek kalk. Bu şekilde dik durmak da kalçanın aktivasyonunu artıran bir şey. Gövde ne kadar öne eğilirse squat yaparken kalçada alınan etki o kadar azalır. Ne kadar dik durursak o kadar iyi kalça çalışır. Ayaklar çaprazları gösteriyor açık bacak yaptığımız için. Bacağın iç kısmı ve üst kısmı da aktif. Tamam, bu da kafi.
Bir duvar kenarı bulduk. Duvara yakın taraftaki bacağımızı büktük. Hafif öne doğru verip ağırlığımızı sonra kalçayı geriye çıkartıp ağırlığı geriye taşıdık tekrardan. El duvarda denge için sadece. O diğer dıştaki bacağı dış çapraza doğru kaldırıyoruz. Evet. Burada yine lunge'daki prensip, ağırlığı öne verip kalçayı geriye çıkardığımızda yerdeki kalça da çok çalışıyor. Aktif olan bacağın kalçası da çok iyi çalışıyor. Tamam, yönümüzü değiştirebiliriz. Çalıştı galiba.
yirmi beş.
Harika. Senin sayman iyi. Yine aynı şekilde duvar kenarına geldik. Yakındaki bacağı büktük. Önce ağırlık öne, sonra popo geriye doğru uzadı. Ve bacağı arka çapraza doğru kaldırıyoruz. Açımız bu. Çok güzel, tebrik ederim. Çalıştı galiba. Tamam. Şimdi kol, sırt ve kol çalışacağız. Aslında üst gövde çalışacağız diyelim. Dumbbell'larla yapacağız. Bir üst gövde çalışması. Ee, yan dön bize doğru. Önce bir sırt çalışarak başlayalım. Dizleri hafif bükmek gerekebilir. Sırtımızı yere düz, paralel olacak şekilde, evet çok güzel uzattık gövdemizi. Kollarımızı cebimize doğru çekiyoruz. Bunu yaparken de göğsü yere doğru yaklaştırmaya çalışıyoruz her seferinde. Çok güzel. Sen say. Bu üçüncü oldu diyelim. Tamam, on olmuş oldu. Aynı pozisyonda martı uçuşu gibi kolları yana doğru açacağız. Yana geriye doğru. on tekrar da bunu yapalım. Evet, çok güzel. Yine sırt kaslarını hedef alan bir hareket.
Bu pozisyon sıkmış, yormuş olabilir, belinde ağrıyabilir. Bana doğru dön. Avuç içlerin karşıyı gösteriyor. Hafif açıklar kenarda. Onları göğüs, omuz hizanda ortada yukarıda birleştir. Kollarını düz tutarak. Harikasın. Evet, bu da omuz ve göğüs için bir hareket. Çok güzel. Tamam. Biraz dinlenebilirsin. Bu sefer dumbbell'ı tutup hafif dirseğimizi büküp elimizi, aslında dirseğimizi omuz hizamıza kadar yanda kaldırıyoruz. Amaç eli kaldırmak değil, dirseği kaldırmak. İkisini yana doğru açıp avuçlarını aşağıya gösterecek şekilde kaldır. Yanda. Harika. Evet. Bak istersen bir aynaya bak kaldırdığın zaman. Ee, ellerin dirseklerin üstünde olmayacak. Heh, dirsek daha yukarıda olacak. Sanki dirseğini kaldırıyormuş gibi. Çok güzel. Bu da omuz için bir hareket. Çok çekiyor gibisin. Ee, aslında amaç omuzunu kulağına yaklaştırmak değil. Açık bir şekilde. Şu dirseğinin açısını da büyüt. Ağır geldi galiba elindekiler. Tamam, olduğu kadar bir üç tane daha yapalım. Son bir tane daha. Tamam. Avuçların karşıya doğru döndür, aynaya doğru. Dirseklerin hafif gövdenin önünde pazu çalıştıracağız. Ellerini omuzlarına doğru kaldır. Bunu yaparken beli savurmamak lazım. Vücudunu sabit tutup sadece dirsekleri katlayıp büküp elleri omuza doğru yaklaştırıyoruz.
Tamam, bu da bu kadar yeter. Son ısınma hareketi olsun kollar için. Ellerini yukarı, başının üstüne kaldır. Omuzlarına indirip havaya kaldıracağız. Yok, triceps için, kol arkası için. Böyle tutup enseye indirip kaldırırız ya hani. <laughs> Aynen öyle. Dirseklerin dışı açılmıyor. Mümkün olduğu kadar kapalı, kulaklarına yakın. Evet, bu da kol arkası için yapabileceğimiz bir hareket. Dirseğin biraz öne düşüyor aşağı indirdiğinde, kaldırdığında geriye gidiyor. Hep aynı yerde kalsın. Ne kadar gerideyse o kadar iyi çalışır. Çok sallanmamasına çalış. Hadi iki tane daha yapalım. Tamam, artık dinlenebiliriz birazcık. İkinci bölüme başlayabiliriz. Ayaklar omuz genişliğinde açık. Vücudu yatay pozisyona getireceğiz. Bend over pozisyonu. Dizleri bükmek gerekebilir. Yeterince esnek değilsiniz. Sırtımız yere paralel. Kollar aşağı uzatıldı. Bir elimizle çekip karnımıza doğru, buradan tavana doğru kaldıracağız. Ve sırtımızı çalıştıracağız. Biraz daha dönerek iyice dik şekilde kaldırmaya çalış. Bu çok iyiydi mesela. Evet. Aynısını buradan da bekliyoruz. Harika. Çok iyi Bilge. Evet. Harikasın. Çok iyi. Birer tane daha yap hadi. Çok güzel. Bravo. İkincisine geçelim. Triceps istemiştin ikincide galiba. İkinci harekette triceps yapalım. Yine bend over pozisyonu. Öne eğilme. Sırtı yere paralel tuttuk. Dirsekler vücuda yapıştı. Biraz daha kaldır dirseklerini. Evet, o hiç kımıldamıyor dirsekten. Sadece koldan aşağısı, yani dirsekten aşağısı geriye doğru açılıyor. Boynunu kaldırmaya çalışma. Evet, aşağıya bak. Burada eli üç pozisyonda tutabiliriz. Burada avuç içleri içe doğru bakıyor. Bu tamam. Şimdi avuçların bahçeye doğru baksın. Evet. Şimdi ya. Yok, hep o, o şekilde. Hiç çevirmiyorsun. Buradan geriye doğru. Çok güzel.
Bu başka bir ucunu çalıştırır kasın. Bir de avuçların arkaya bakar. Çevir iyice. Bir de bu. Kaldır şimdi. Kolun arkasında üç tane, yani aslında üç başlı bir kas var. Bu üç açıda yaptığınızda her başta da çalışacaktır. Şimdi bu kadar kafi. Sadece biz gösteriyoruz. Kalkabilirsin. Arnold Press diye bir hareket vardı. Omuzları çalışmak için. Avuçların sana doğru bakıyor. Çevir iyice. Kendine doğru çeviriyor. Diğer türlü. Böyle. Önde. Onu havaya kaldırırken çevirmeye de başlıyorsun. Hareket bittiğinde avuçlar beni gösteriyor. Evet. Aşağı indin. Çevirerek kaldırdın. Hı hı. Bir omuz hareketi var yine. Tamam. Durabilirsin. Şimdi bir de bir kol hareketimiz vardı. W curl. Kolların vücuduna yapışık. Karşıdan bakıldığında W harfi gibisin. Evet, genelde daha bitişik yapılır e, harekette. Bu sefer açıyoruz biz dirsekleri dışa doğru. Heh, omuzlarına doğru kaldır kollarını. Yavaşça aç, sonuna kadar yavaşça kaldır. Kasın uzun olmasını istiyorsak yavaş bırakışlar yapmalıyız her hareket için. İlk kısımda dumbbell'ı kaldırırken kasın boyu kısalır. Ee, ve ama siz hızlı olarak indirirseniz, yani indirirken kasa yük bindirmezseniz uzayarak çalışmaz. Uzayarak çalışma kısmı çok önemlidir. Hem kasların görünümü açısından hem de kuvvet çeşitliliği hakkında e, açısından çok faydalıdır. Her hareketi yavaş yapmanıza gerek yok. Ama hareketleri yaparken geri dönüş kısımları da yavaş olsun. Şimdilik temel başlangıç seviyesi dumbbell egzersizleri bu kadar. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Bilge, bir dahaki sefere görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.